ICTMEDIATV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Eren Ege. Gün özetiyle karşınızdayız. Benzinin litre satış fiyatına yapılması 68 kuruş kesinleşti. Bu gece yarısından itibaren tüm Türkiye genelinde benzin fiyatlarına 68 kuruş zam yapıldı. Yeni fiyatlar bu geceden itibaren pompa satış fiyatlarına yansıyacak. Motorine ise cumayı cumartesiye bağlayan gece yaklaşık 1 liralık zam bekleniyor. Ankara'da EGO'ya ait otobüslerle özel halk otobüslerinde tam biletin 3 lira 25 kuruştan 4,5 liraya, öğrenci biletinin ise 1 lira 75 kuruştan 2,5 liraya çıkarılmasını öngören düzenleme bugün gerçekleştirilen Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında karara bağlandı. Toplantıdan geçen kararla yeni fiyatlar 6 Ocak'tan itibaren geçerli olacak. EGO'nun zam dışındaki bir diğer yeniliği ise otobüsler. Hizmette bulunan 84 tane büyük otobüs, kırmızı küçük otobüse ek olarak yeni yılla birlikte her ay 35 tane bilgiye göre 2021-2022 Haziran ayına dek 301 tane büyük, 51 tane küçük ve 3 tane de elektrikli otobüs olmak üzere 355 tane yeni otobüs başkent Ankara vatandaşının hizmetine sunulacak. Bilgi Teknolojileri Kurumu 2021 yılının 3. çeyreğine ilişkin pazar verileri raporunu yayımladı. Üretilen yükseldi. Mobil imza sayısı ise 741.721'e ulaştı. Toplamda 5.962.541 elektronik sertifika oluşturuldu. 2021 yılının ikinci çeyreğine oranla e-imza sertifika sayısında %3,8 artış, mobil imza sertifika sayısında ise %2,4 yükseliş gerçekleşti. Toplam üretilen sertifika sayısı ise bir önceki çeyreğe kıyasla 3,6 oranında artarak 5.962.541'e ulaştı. 2022'de işlerini büyütmek isteyen şirketlere dijital pazarlamanın yeni şifreleri verildi. Setrov, yönetici ortağı Turgut Taneli, 2022 yılının dijital pazarlama trendlerini açıkladı. Artırılmış gerçeklikle pazarlamanın yükselişini sürdüreceğini kaydeden Taneli, e-ticaret sektöründe kişiye özel dijital pazarlama 2022'de en etkili şekilde kullanılacak yöntemlerden biri olacak. Ayrıca influencerlar vasıtasıyla pazarlama alanı da büyümesini devam ettirecek, dedi. 2022'de işlerini büyütmek isteyen şirketlerin dijital pazarlaması için yeni şifrelerini paylaştı. Veriyi nitelikli şekilde toplamak, veriyi işlemek, dijital platformlar için veriyi entegre etmek, işlenen veriyi kişiye özel kampanyalar için kullanmakta doğru davranışları sergileyen şirketler dijital kampanyalarında başarı elde edecekler ifadelerini kullandı.
Bilişim Sanayicileri Derneği TÜBİSAD tarafından hazırlanan Türkiye'nin Dijital Dönüşüm Endeksi 2021 raporuna göre Türkiye'nin dijitalleşme notu bir önceki yıla kıyasla 3,03'ten 3,24'e yükseldi. TÜBİSAD açıklamasına göre iş dünyası mensupları tarafından doldurulan anketler ve 139 ülkeden alınan verilerin analiz edilmesiyle oluşturulan rapor, dönüşüm, ekosistem, yeterlilik, kullanım olmak üzere 4 ana bileşen ve 10 farklı boyutta Türkiye'nin dijitalleşme performansını ortaya koyuyor. Rapora göre Türkiye'nin 2021 yılı dijital dönüşüm endeksi 5 üzerinden 3,24 olarak ölçüldü ve son 2 yıldaki artış eğilimini korudu. Evet değerli izleyenlerimiz, gün özetiyle sizlerleydik. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.